Bugün büyük gün kardeşlerim, çünkü Babi oyunda alışveriş merkezinin açılışını yapacağız hep beraber. Ama tabii öncesinde siz videomuzu beğenip güzel güzel yorumlar yapıyorsunuz. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açıyorsunuz. Şu anda benim yola düşmem lazım. Çok uzun bir yol beni bekliyor. Hemen A V M'nin önünde diğer arkadaşlarımla buluşmam lazım. Anam iki adımda geldim ya. E diğerleri yok. Neredeler acaba ya? Arkadaşlarım daha gelmedi mi? Neyse biraz bekleyeyim onları.
Two hours later.
Anam iki saat oldu halen bekliyorum. Babi de zaten alışveriş merkezini daha açmamış. Neredeler acaba? Anam Bay Patates'le Emirhan gelmiş. Ee, ama daha eksiğimiz var. Anam Canki geliyor. Tamam, şimdi Bay Patates, Emirhan ve Canki de burada olduğuna göre Babi'yi bekle... Bir dakika durun. Evet, şu anda bir eksiğimiz var kardeşlerim. Kim gelecek? Anam Lane yok ya. Lane nerede? Selamun aleyküm ablacığım. Nerede kaldın sen ya? Burada bak hepimiz seni bekliyorduk. Neden bu kadar geciktin? Makyaj falan mı yapıyordun?
Hey, what happened?
Anam doğru ya. Biz senin İngiliz olduğunu unutmuşuz ya. Ya Emirhan sen de hiç hatırlatmıyorsun bana ya. Anam karnım da acayip gurulduyor ya. Açılış olunca beleş her şey. Ondan dolayı bir şey yemedim. İçeriye gireceğim. Direkt patates kızartmalarına yumulacağım. Anam ne oldu ya? İki dakika bir tuvalete gidip geldim. Niye zıplıyorsunuz? Yoksa Babi mi geldi? Açtınız mı? Ben siz mi açtınız yoksa A V M'nin açılışını ya? Anam gereksiz aksiyon yaratmışım ya. Açılış olmamış daha. Herhalde yani öyle umuyorum değil mi Laney?
Oh my god!
Anam bu rüzgar da nereden çıktı ya? Var ya fırtınaya falan döndürecek galiba. Yani tam da açılış olacağı gün ya. Nereden çıktı bu, hava durumuna kim baktı? Anam Babi geliyormuş ya. Rüzgar gibi fırtına gibi geldi vallahi. Babiciğim ne zaman açıyoruz alışveriş merkezini ya? Çok böyle heyecanlıyım. Bir de çok açım yani. Hemen açalım. Hemen böyle bir restorana falan gideceğim. Yiyeceğim, bir şeyler yapacağım. Hadi açıyor muyuz o zaman? Evet şu anda dizildik. Evet kardeşlerim şu anda Babi A V M'yi açacağız.
Oh, hell no!
<laughs>
Anam neden durduk ya, ne oldu? Açılış mı iptal oldu yoksa? Babiciğim bir şey söyler misin? Açılış mı? Ha neyse, çalışanına selam vermiş. Evet kardeşlerim, ne demiştik? Açılıştan önce şöyle güzel bir lokantaya gideceğim. Her şeyden yiyeceğim. Tabii ki beleş olduğu için. Lokanta neredeydi ya? Babiciğim bir bakar mısın? Anam abla ben seni tanıyorum ya. Sen beni hatırladın mı? Ben seni çok iyi hatırladım. Halen bıraktığım yerde şu yiyorsun yani. Var ya babiye söyleyeyim, seni bu A V M'ye bir daha almasın, tamam mı? Ay imdat, security yok mu security? Yetkili yok mu yetkili? Babi, babi yok mu babi? Bu beni rahatsız ediyor, bu maymun beni rahatsız ediyor. Atın bunu. Anam şimdi bir smoothie aldım. Bu ablayı da halen eskisi gibiymiş. Neyse şöyle biraz dükkanları gezelim. Oo, hey, oo, saç bakımı. Tabi yaptıralım hemen. Kardeşim bir bakar mısın bana? Anam ne oldu ya? Az önce biz ne yaşadık? Ne, ne oldu? Bana da anlatın. Öf be, arabaya bakın ya. Babi bunu çekilişle dağıtacakmış. Tabi çekilişe ben de katıldım. E, kime çıkacağı belli olacak zaten. Hani kesin yani kime çıkacağı da. Onun için fazla uğraşmayın, fazla da bakmayın. Bakın Emirhan bile geliyor. O kadar gelme arkadaşım ya. Kime çıkacağı belli zaten. Anam kime çıkacağı belli derken bunu kastetmemiştim. Evet şimdi başka bir dükkana girelim kardeşlerim. Ayakkabılarım da bayağı eskidi. Kardeşim oradan bir otuz beş numara versene. Çok narindir ayaklarım. Anam tövbe bismillah, ayaklarım benim otuz beş yani oğlum neyse beleş diye katlanacağız artık, yapacak bir şey yok. Anam buraya gelmişken kuaföre de uğramadan olmazdı. Ablacığım bir baksana, şimdi beni bir baştan yarat ya, bir stil yap. Anam ablacığım ne yaptın bana ya, resmen bonus kart reklamında oynayacakmış gibi hissettim kendimi, Allah'ım ya Rabbim. Neyse artık A V M'yi böyle açacağız. E bir de artık berber dükkanına uğramadan gitmeyelim bari. Saçı da yaptırdık. Şöyle sakallarımıza da bir çeki düzen verelim. Kardeşim o sihirli cümleyi söylüyorum sana. Beni baştan yarat.
Vallahi pes diyorum, başka bir şey demiyorum ya. Resmen hamam tellaklarına döndüm ya. Ne yapacağım ben şimdi? Kendimi tanıyamaz oldum. E açılıştan önce de bir masaj salonuna gidelim, rahatlayalım yani. Evet kızım, şimdi bak bana bakayım. Ee, ben abi şöyle güzel bir oda ayarlayın. Orada güzelce masajımı yapın. Merhaba, hoş geldiniz. Babi Bey'in söylediği yeni masörümüz sensin galiba. Hemen içeriye gir, işine başla. Anam sen neyden bahsediyorsun abla ya? Masör... Neyse herhalde bir yanlış anlaşılma oldu. Selamun aleyküm kardeşim, burası boş mu? Bana güzel bir masaj yap.
Babi Bey'in söylediği yeni masör sensin galiba. Gel sana işi önce bir göstereyim.
Anam kardeşim sen neyden bahsediyorsun ya? Ben buraya açılışa geldim. Bakın ben önemli bir konuğum, yanlış yapıyorsunuz. Yetkili yok mu yetkili? Senin yetkilin kim? Ya Babi, Babi neredesin ya? Babiciğim, Babi'ye bir bakar mısın buraya? Anam ne ara geldin babiciğim sen de ya? Bu, bu çalışanla bir şey söyler misin? Bak bana halen masör diyor, masaj yapacaksın diyor, şöyle diyor, böyle diyor, bir, bir şey söyle. Neden cevap vermiyorsun? Neden geri geri gidiyorsun? Bak bir şey anlatmaya çalışıyorum sana. Beni beni bir saniye dinler misin Babi lütfen? Gelmiş bana masaj yap diyor. Bak işi öğreteceğim sana diyor. Babi, Babi niye adamın arkasına saklanıyorsun? Babiciğim bir şey söyler misin ya? Bir cevap verir misin lütfen?
Run.
Anam Babi'nin üstüne de çok gittim herhalde ya. Golf sopasıyla kovalıyor beni. Neyse iyi ki atlattım. Tanıyamadı galiba. Öf be, manzara da ne kadar güzelmiş ya. Var ya şimdi açılışları yapacağız kardeşlerim. Babi son dansına hazırlanıyor. Anam şarkı seçimine hayran kaldım Babiciğim ya. Ve şu anda Babi, Babi A V M'yi açtı. Hep beraber açılış yaptık. Kupa geldi. Evet şu anda konfetileri falan bekliyorum. Havai fişekleri falan, falan bekliyorum ama gelmiyor. Neden? Anam içimde var ya o kadar kötü bir his var ki kardeşlerim anlatamam. Arkadaşlar niye konfeti olmadı? Anam Babi ne yaptın sen ya? Koskocaman güzelim A V M yerle bir oldu ya. Biz A V M açılışına gelmemişiz ki, yıkımına gelmişiz. Anam arkadaşlar bence kaçalım çünkü Babi eline gol sopasını almış. O gol sopasıyla neler yaptığını siz bilmiyorsunuz ama ben biliyorum.
Evet gençler, Obi bugün Babi oyunda ve YouTuber arkadaşlarıyla Babi oyunda Alışveriş Merkezi'nin açılışına geldi. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp katıl butonundan da Obi'ye destek verirseniz çok seviniriz.
Evet kardeşlerim, bu arada sağdan ve soldan çıkan videoda tıklayıp izlemeyi unutmayın. Ben daha da Babi oyunda alışveriş merkezine gelmem. Niye? Çünkü A V M yok. Yıktılar A V M'yi. Neyse anam kardeşlerim bekleyin bekleyin arkadaşlar, bir saniye bekleyin. Durun ben de geliyorum yanınıza. Ee, şimdi sıradaki alışveriş merkezi hangisi?